Şimdi sizinle bu kaynakları incelerken beni en çok şaşırtan bir noktadan başlayalım mı?
Tabii ki, buyurun.
Alman otomobil devlerinin hani üretimlerini yurt dışına taşıdığını hepimiz biliyoruz. Bu artık eski bir haber. Ama bu paylaştığınız analiz çok daha sarsıcı bir şey söylüyor. Artık sadece metal ve plastik değil, beyin de göç ediyor.
Aynen öyle.
Yani araştırma ve geliştirme merkezleri, hem de en stratejik olanları Doğu Avrupa'ya, özellikle de Transilvanya'ya taşınıyormuş. Bugün işte bu otomotiv Ar-Ge göçü analizinin derinliklerine ineceğiz. Bu değişimin arkasında ne var, sahadaki yansımaları neler ve Alman endüstrisi için ne anlama geliyor, hepsini birlikte çözeceğiz.
Evet, bu göç kesinlikle yaşanıyor ama kaynakların da altını çizdiği gibi bu hani basit bir maliyet hesabı değil artık. Asıl devrim otomobilin kendisinin bir yazılım platformuna dönüşmesi.
Tekerlekli bir bilgisayar gibi yani.
Tam olarak o. Artık olay sadece motor gücü veya şasi değil. Otomobil tekerlekli bir veri merkezine dönüştü. İşte bu temel değişim fabrikaların değil, beyinlerin neden taşındığını açıklıyor. Bütün konuşacağımız şeyin temelinde bu var aslında.
O zaman bizi direkt bu dönüşümün kalbine götürün. Sizinle bu kaynakları okurken zihnimdeki bütün resmi değiştiren bir yerden bahsediyoruz. Cluj-Napoca, yani Klausenburg.
Evet.
Açıkçası Transilvanya deyince aklıma bilişim merkezleri değil de malum Drakula geliyordu.
Çoğumuzun aklına o geliyor.
Ama kaynaklarda adı geçen Bosch yöneticisi Simon Fluch'un burayı Romanya'nın Silikon Vadisi olarak tanımlaması ya da Porsche'nin Romanya'nın kalbinde modern bir yazılım merkezi demesi bildiğimiz her şeyi unutturuyor.
Bu tanımlamalar kesinlikle bir halkla ilişkiler cilası değil. Bu bilinçli bir stratejinin sonucu. Alman şirketleri resmen bölgeye mıknatıs gibi çekiliyor. Hatta bunun ne kadar ciddi olduğunu gösteren çok somut bir örnek var.
Nedir o?
Bosch Future Mobility Challenge diye uluslararası bir öğrenci yarışması var. Otonom sürüş algoritmaları gibi geleceğin teknolojilerine odaklanıyor. Bu yarışma artık hani Almanya'nın kalbi Stuttgart'ta değil, Koz'de yapılıyor.
Ciddi misiniz?
Evet, geleceğin nerede yazıldığına dair bundan daha net bir sinyal olamaz herhalde.
Bu Romanya'nın Silikon Vadisi lafı çok iddialı. Peki sizin kaynaklarınızda bunu destekleyen somut şirket örnekleri var mı? Yani Porsche gibi bir devin orada tam olarak ne işi var? Motor falan mı geliştiriyorlar?
Tam tersi, Porsche'nin Romanya'daki iştiraki Pero, analizde açıkça bir yazılım güç merkezi olarak tanımlanıyor. Orada tek bir vida bile sıkılmıyor.
Hiçbir üretim yok yani.
Hiçbir fiziksel üretim yok. Bütün odak yapay zeka, otonom sürüşe yardımcı olan destek sistemleri, büyük veri analizi, bulut bilişim, yani tamamen dijital teknolojiler üzerine.
Asıl ilginç olan ise bunu nasıl yaptıkları. Stratejilerin anahtarı, bilgi zenginleştirme dedikleri bir kavram.
Bilgi zenginleştirme, bu kulağa normal bir dış kaynak kullanımından, hani outsourcing'den daha farklı bir şey gibi geliyor.
Çok daha fazlası, Porsche sadece gidip oradaki mühendisleri işe almıyor, ihtiyacı olan o üst düzey yeteneği doğrudan yerinde kendisi yetiştiriyor.
Nasıl yani? Okul mu açmışlar?
Neredeyse Cluj-Napoca Teknik Üniversitesi ile ortak bir Porsche Mühendislik Yüksek Lisans Programı kurmuşlar. Düşünün, şirket kendi gelecekteki mühendislerini üniversite sıralarından itibaren kendi kültürü ve teknolojisiyle eğitiyor. Burası artık Almanya'daki bir merkezin uzatılmış üretim bandı değil, kendi başına fikir ve teknoloji üreten bir düşünce fabrikası.
Kendi mühendislerini yerinde yetiştirmek, bu inanılmaz bir vizyon. Bu sadece maliyet düşürmek değil, geleceğe kök salmak demek. Peki ya Bosch, analizde adı geçen diğer dev? Onlar da mı benzer bir düşünce fabrikası kuruyor, yoksa daha farklı bir stratejileri mi var?
Bosch'un hikayesi belki daha da çarpıcı. Onların da Cluj'da yüksek otomasyonlu sürüşe odaklanan devasa bir Ar-Ge merkezi var. Hatta yakın zamanda yirmi bir milyon avroyu aşan bir yatırımla yepyeni bir bina açtılar. Ama asıl bomba orada yürüttükleri bir proje. Dijital yakıt ikizi.
Dijital yakıt ikizi. Bu ne demek tam olarak?
Şu demek, Cluj'da geliştirilen bir yazılım, e-yakıt gibi sentetik yakıtlar kullanıldığında bildiğimiz geleneksel içten yanmalı motorların bile karbondioksit nötr, yani sıfır emisyonlu çalışabildiğini dijital olarak kanıtlıyor. Bir nevi dijital bir sürdürülebilirlik takibi yapıyor.
Bir dakika, bir dakika. Doğru mu anlıyorum? Yani Transilvanya'da geliştirilen bir yazılımla Avrupa Birliği'nin o meşhur iki bin otuz beş içten yanmalı motor yasağına meydan okumayı mı planlıyorlar?
Tam olarak öyle.
Bu kulağa inanılmaz siyasi bir hamle gibi geliyor.
Aynen öyle. Bu projenin amacı tam olarak bu. Analizdeki ifade çok net. Bu yazılım yasağın değişmesi için bilimsel ve teknik bir temel sağlamayı ve Avrupa otomotiv endüstrisini yeniden canlandırmayı hedefliyor. Yani bu sıradan bir Ar-Ge projesi değil. Transilvanya'daki bir merkez, Alman endüstrisinin ana damarını, yani içten yanmalı motoru kurtarmak için yüksek siyasi öneme sahip bir argüman üretiyor. Hani o yurt dışına sadece basit işlerin verildiği tezi var ya, işte o tez tam bu noktada tamamen çöküyor.
Evet. Porsche ve Bosch gibi devlerin bu kadar stratejik projeleri oraya taşıması gerçekten çok çarpıcı.
Ama bu dönüşümün genel ölçeği ne kadar büyük? Yani bu iki şirkette sınırlı bir istisna mı yoksa daha geniş bir trend mi var?
Bu kesinlikle daha geniş bir trend ve Continental örneği dönüşümün devasa boyutunu gözler önüne seriyor. Şirketin Romanya'ya yaptığı yatırım iki milyar avroyu geçmiş durumda. on yedi bin beş yüzden fazla çalışanı var ve bu sayının üçte birinden fazlası mühendis ve bilişim uzmanı.
Üçte birinden fazlası. İnanılmaz bir oran.
Kesinlikle. Bu rakamlar sürecin ne kadar köklü olduğunu gösteriyor. Kaynaklar bu süreci tanımlamak için de harika bir benzetme kullanıyor. Salam taktiği.
Salam taktiği. Bu benzetme hem çok zekice hem de şey biraz ürkütücü. Fark ettirmeden dilim dilim bütün operasyonun merkezi kaydırılıyor sanki.
Aynen öyle. Taktik birkaç aşamadan oluşuyor. Birinci aşama, üretimin yani metalin taşınması. B M W'nin Macaristan'da kurduğu yeni nesil iFactory fabrikası bunun en güncel örneği.
Tamam, bu bildiğimiz kısım.
İkinci aşama, bu yeni fabrikaların yanına üretimi desteklemek için on yirmi mühendisten oluşan küçücük uyarlama geliştirme ekipleri kuruluyor. Başlangıçta çok masum görünüyor ama bugün üçüncü ve dördüncü aşamadayız. Bu küçük ekipler artık devasa bağımsız Ar-Ge merkezlerine dönüştü. Mercedes gibi bir dev, Macaristan'daki fabrikasının hemen yanına hem donanım hem de yazılım geliştiren tam teşekküllü bir merkez açıyor. Yani sizin de fark ettiğiniz gibi tez doğrulanıyor. Önce üretim gitti, şimdi de geliştirme onu takip ediyor.
Bu taktik işe yarıyor anlaşılan ama insan sormadan edemiyor. Almanya gibi bir sanayi devini bu kadar radikal bir adımı atmaya iten ne olabilir? Kendi evlerinde neyi bulamıyorlar da binlerce kilometre öteye gidiyorlar?
Bu itici faktörler başlığı altında topluyor ve rakamlar gerçekten çok çarpıcı. En büyük sorun akut bir nitelikli eleman eksikliği. Almanya'da otomotiv sektöründe on bin, bilişim sektöründe ise yüz binden fazla uzman açığı var.
Yüz binden fazla?
Evet, bu yıllık dokuz ila on üç milyar avro arasında bir değer kaybı demek. Şirketler büyümek istiyor ama çalıştıracak mühendis bulamıyor. Bu kadar basit.
Yüz binden fazla bilişim uzmanı açığı. Bu şirketlerin elini kolunu bağlıyor olmalı. Sadece bu mu sebep peki?
Hayır, buna bir de olumsuz iş ortamını eklemek lazım. Yüksek maliyetler, boğucu bir bürokrasi ve inovasyona karşı e, giderek artan bir direnç. Alman Sanayi Federasyonu'nun yaptığı bir anket durumu özetliyor aslında. Ankete katılan şirketlerin yüzde elli yedisi artık Almanya'yı inovasyon için uygun bir yer olarak görmüyor.
Yüzde elli yedi. Bu bir zamanların teknoloji devi için çok acı bir tablo.
Hem de nasıl?
Peki, Almanya'da durum bu kadar kötüyken Romanya gibi ülkeler ne sunuyor da bu şirketler için bir anda bu kadar cazip hale geliyor? Çekici faktörler neler?
Burada bir mükemmel fırtına durumu var diyebiliriz. Birincisi, devasa bir yetenek havuzu.
Tüm Orta ve Doğu Avrupa'da üç buçuk milyon bilişim teknolojileri profesyoneli bulunuyor. Özellikle Romanya'nın bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında çok köklü ve güçlü bir eğitim geleneği var.
Mint denilen alanlar yani.
Aynen, mint alanları. İkincisi, analizde mükemmel maliyet verimliliği olarak tanımlanan durum. Burası artık bir ucuz iş gücü cenneti değil ama bir yazılım mühendisinin yıllık maaşının yirmi sekiz bin ila altmış beş bin dolar arasında olması, Almanya ile kıyaslandığında hala inanılmaz cazip.
Ve sanırım bir de devlet teşvikleri var.
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi o, Romanya, şirketlerin Ar-Ge harcamalarının yüzde ellisini kar vergisinden ek olarak düşmelerini sağlayan bir süper indirim sunuyor. Ve kilit nokta şu, bu indirim için herhangi bir üst limit yok.
Üst limit yok mu?
Yok. Yani ne kadar harcarsan o kadar vergi avantajı elde ediyorsun. Bu üç faktör bir araya gelince ortaya reddedilemeyecek bir teklif çıkıyor.
Rakamlar, stratejiler, teşvikler hepsi tamam. Ama bu devasa dönüşümün sahadaki insanlara, yani hem oraya giden yöneticilere hem de yerel mühendislere yansıması nasıl oluyor?
İşte madalyonun iki yüzü de tam burada ortaya çıkıyor. Bir yanda Bosch'tan Simon Flütsch gibi gurbetçi yöneticilerin anlattığı başarı hikayesi var. Flütsch, ekibinin çok genç ve çok hızlı büyüyen olduğunu söylüyor ve Cluj'daki dinamik hayattan büyük heyecan duyduğunu anlatıyor.
Bu şirketlerin dünyaya göstermek istediği parlak yüz.
Kesinlikle. Diğer yanda ise yerel mühendislerde yükselen bir gurur var. Kaynaklarda atıfta bulunulan online tartışmalarda o bahsettiğimiz dijital yakıt ikili projesinde çalışan Rumen mühendislerin kendilerini artık basit birer tedarikçi olarak değil, Avrupa otomotiv endüstrisinin kurtarıcıları olarak gördüklerini anlıyoruz.
Vay canına.
Zihinlerdeki o uzatılmış üretim bandı imajı, stratejik düşünce fabrikası gerçeğine dönüşmüş durumda.
Bir yanda Avrupa'yı kurtaran mühendisler gururu, diğer yanda ise mutlaka bir karanlık tarafı da olmalı bu hızlı büyümenin, değil mi?
Olmaz mı? Bu altına hücum en iyi yetenekler için acımasız bir rekabet yaratmış. Özellikle Continental çalışanlarının online platformlarda dile getirdiği şikayetler madalyonun o karanlık yüzünü gösteriyor.
Ne gibi şikayetler bunlar?
Düşük maaşlar, ofise dönme zorunluluğu, çalışanlara sıfır saygı gibi çok sert ifadeler var. Özellikle ofise dönüş zorunluluğunu şirketin tazminat ödemeden personel azaltma yöntemi, yani bir tür gizli işten çıkarma olarak yorumluyorlar.
Peki bu şikayetler sadece birkaç kızgın çalışanın yorumu mu yoksa daha genel bir durumu mu yansıtıyor?
Bu yorumlar Romanya'daki bir işveren değerlendirme platformundan alınan verilerle de destekleniyor.
Continental'ın özellikle maaş paketi ve kariyer fırsatları konusundaki puanlarının sektör ortalamasının oldukça altında olduğu görülüyor. Bu durum bize piyasada net bir bölünme yaşandığını gösteriyor.
Porsche gibi prestijli, en yeni teknolojilerle çalışan şirketler en iyi beyinleri mıknatıs gibi çekerken,
Continental gibi daha kitlesel işe alım yapan devler baskı altına giriyor.
tam olarak bu. Başlangıçtaki düşük maliyet avantajları artan rekabetle eridikçe yetenekleri elde tutmakta zorlanıyorlar. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Analizden sonra elimizde ne kalıyor?
Kaynaklar, geleceğe dair birbiriyle taban tabana zıt iki senaryo sunuyor. Birincisi, Alman Sanayi Federasyonu'nun da uyardığı oldukça karamsar bir senaryo.
Nedir o?
Almanya'nın bir inovasyon merkezi olarak içinin boşaltılması. Yani geliştirme gittikten sonra stratejik kontrolün de onu takip edeceği ve ülkenin ekonomisini temelden tehdit edeceği bir beyin göçü.
Diğer senaryo ise muhtemelen şirketlerin savunacağı tezdir.
Kesinlikle. Şirketlerin sunduğu akıllı küreselleşme veya işte o bilgi zenginleştirme tezi. Bu teze göre daha standart ve rutin geliştirme işleri yurt dışına taşınarak Almanya'daki çok daha maliyetli olan üst düzey temel araştırma pozisyonları korunuyor, hatta güçlendiriliyor.
Sözde bir kazan-kazan durumu.
Sözde bir kazan kazan durumu, evet. Almanya beynin komuta merkezi olarak kalıyor, Romanya gibi ülkeler ise uygulayıcı kollar haline geliyor.
Ancak sizin için incelediğimiz bu analizdeki kanıtlar, bu akıllı küreselleşme tezinin pek de gerçekçi olmadığını gösteriyor sanki. Yani Romanya'da geliştirilen dijital yakıt ikizi yazılımı ya da Porsche'nin Cluj'da kurduğu yapay zeka güç merkezi veya Continental'in siber güvenlik sorumluluğunu üstlenmesi.
Evet.
Bu işlerin rutin veya standart olduğunu kim iddia edebilir? Bunlar stratejinin ta kendisi.
Tam olarak varmamız gereken nokta bu. Kaynakların vardığı nihai sonuç çok net ve sarsıcı. Transilvanya'daki bu Ar-Ge merkezleri artık sadece en iyi maliyet yani best cost sundukları için orada değiller. Artık en iyi beyinleri, best brain'leri barındırdıkları için oradalar. Yani beyin çoktan göç etmiş durumda.
Ve sizi üzerinde düşünmeniz için şu son kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyoruz. Alman otomotiv endüstrisinin beyni artık küresel, yeni bir sinir sisteminin parçası. Paylaştığınız kaynaklar bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Ancak cevaplanmamış olan asıl soru şu: Beyin göç ettikten sonra Almanya bu yeni sistemde kalp rolünü, yani koordinasyonun, finansın ve temel araştırmanın merkezi olma konumunu daha ne kadar sürdürebilir?